Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl olacağını merak etmektedir. Eğer siz de diziyle ilgili ve dizinin başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve dizi ile ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.